Siirt'imizde de son 2 günde vakalarda bir gözle görülür bir artış var.
Siirt'te son zamanlarda bütün dünyada etkin varyant olarak öne çıkan Omikron varyantına karşı gerekli önlemlerin alındığı belirtiliyor. Omikron'a karşı hazırlıklı olduklarını belirten İl Sağlık Müdürü Doktor Erol Emre Ömür, vatandaşlara aşı olmaları konusundaki çağrısını yeniledi. Siirt Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekim Yardımcısı Uzman Doktor Aykut Yılmaz şöyle dedi.
Omikron varyantı bütün dünyada yayıldığı gibi ülkemizde de yayılmakta. Tabii ki şehrimizde varyant analizi şu an için yapılamadığı için biz hani kesin olarak omikron şehrimizde var mı yok mu tam olarak bilgimiz olmamakla birlikte yavaş yavaş vakalar artmakta şehrimizde de. Ama daha bunlar yatan hastalara yansımadı. Şu an için pandemi Covid için ayırdığımız bir adet servisimiz var ve burada 3 adet hastamız yatmakta. Yoğun bakım, pandemi yoğun bakımda da bir adet hastamız yatmakta. Tabii ki tekrardan biz pandemi yayılacakmış gibi önlemlerimizi almaya devam ediyoruz.
Siirt İl Sağlık Müdürü Doktor Ömür de yaptığı açıklamada gerekli önlemleri aldıklarını ancak buna rağmen aşının gerekli olduğunu belirterek herkesi aşı olmaya davet etti. 2 yıldır dünya pandemiyle mücadele ediyoruz diyen Doktor Ömür şu ifadelere yer verdi.
2 yıldır dünya pandemiyle mücadele ediyor ve şu an bizi bekleyen diğer bir tehlike pandeminin omikron varyantının dalgası hızla bütün dünyaya etkisi altına almış bulunmakta. Avrupa'da birçok ülke ciddi tedbirler uygulamaya başladı. Ülkemizde de maalesef vakalarımız artmaya başladı. İstanbul'da, büyük şehirlerde, bazı üniversitelerde örgün eğitime ara verilip uzaktan eğitime başlandı. Bu da gösteriyor ki büyük şehirlerimizde omikron varyantında COVID vakalarında bir artış var. Türkiye'de daha önce biz birçok kez bunu yaşadık. Başladığında bütün Türkiye'ye anında yayılabiliyor. Dolayısıyla Siirt'imizde de son 2 günde vakalarda bir gözle görülür bir artış var. Bunu göz ardı edemeyiz. Şu an için tabii biz varyant analizi yapamıyoruz. Ama omikron vakası gelmiş gibi de hazırlıklarımız, tedavilerimiz ona göre. Tedavi zaten aynı. Vatandaşlardan istirhamımız lütfen aşı olsunlar. Çünkü Türkiye'deki aşı oranlarında maalesef Güneydoğu sonuncu, Siirt de onların içinde yer alıyor. Elimizdeki en büyük silah aşı. Maske, mesafe, hijyen kurallarını elden bırakmayalım. Hatırlıyorsanız geçen seneki, yani geçen pik yaptığı dönemlerde hastanelerimiz doluydu, yoğun bakımlarımız doluydu, acılar yaşadık, ne bileyim sıkıntılar yaşadık. Bir daha bunları yaşamak istemiyoruz. Elimizdeki en büyük silah aşı. Vatandaşları aşı olmaya davet ediyorum. Ben İl Sağlık Müdürü olarak 4. doz aşımı yaptırdım ve şiddetle de herkesin yapmasını tavsiye ediyorum. Şu an Siirt'te belirlenmiş bir vakamız yok omikron ama muhtemelen ki aramızda olacaktır yakında.